Ölmek istiyorum böyle yaşamaktansa ölmeyi tercih ediyorum. Sen nasıl onu seçtiysen bilmiyorum. Biz nasıl böyle olduk beceremedik, sus ve dinle sadece. Aşkın yalandı benim için, bütün yollar sana çıkıyor. Gecelerim seninle gündüz oluyor. Sevme beni tek sözüm, ben yapamıyorum. Belki de çok bağlandım ama sen beni kendine bağladın, kullandın ve yarı yolda bıraktın. Sonra boş bir sayfa açtın ve onun oldun. Evet biliyorum çok üzerine geldim ancak yapamadım. Seni prensesim yapamadım, prensin olamadım. Gözlerim beni büyülüyor, sanki sözlerini öldürüyor. Gülüşün delirtiyor. Sen sevmek nedir bilmiyorsun, tek sorun sen benim olmalıydın. Merhaba kadınım, yanlışlığına bu sözler, gözlerim bayık sözlerim ayık. Hani kıyamazdın, ilk kıyan da sensin. Sana kızamıyorum ama kendime zarar veriyorum. Hafızam çok kuvvetli, seni seviyorum dediğin sanki dün gibi. Sevme diyorsun, yapabilsem yapardım. Gece rüyalarımda, gündüz düşlerimde sen olmazdın. Buralar yanar sen olmadan.
Buralar yanar sen olmadan. Ya ben Mustafa Kan. Namı değer Serseri Keş. Fit, Ölüm Detta ve Rüya Keşan. Hadi baba, saygı ve sevgiler. Dedim ya vermiyor artık kimse senin gibi bana teselli. Bak kardeşler benim yanımda, benim derdim bana yetiyor usta. Sensizken anladım hayatın yokluğunu, sanki bir boşluktayım, simsiyah ve karanlık. Artık güneş de doğmuyor mavi tonunda. Hayallerim vardı benim, biz gibi çok insanı harcadılar. Dur şimdi boşluktayım ya da kalbim galiba atmıyor. Falana filana kaldı bizi sevenler, layık olamadım benim sevgime. Bu aralar iyi değilim, sebepsiz yaşıyorum. Nefes almak zorlaşıyor, galiba ölüyorum. Bazı insanlar der ki aşkı ve de sevgiyi iyi biliyoruz. Prensizim ne olur yine sevsen, kollarını açıp uzunca sarılsam bir daha eksilmez yüzümden tebessüm. Tebessümlerimiz vardı ayırmaya çalışan insanları. Bir şey söylemek istiyorum, içimden geldi. Gerçekten sevenleri ölüm bile ayıramaz ki. Bizi bulamadım bu gece oturduğum bir masada, karşılıklı birkaç kardeşim ve yine gözlerimden hafif damlalar aktı. Sorular soruyorum kendime, hak etmedim bir hikaye sonu. Senin hikayen de belli. Bırakıp gitmek, özlemek ve gözlerinde anlatmak o kadar zor ki artık güneşim de doğmuyor çünkü artık hayatı anlayabiliyorum. Sus, konuşma artık. Harbi seven sevdiğine bunu yapar mı abi?
Harbi seven sevdiğine bunu yapar mı abi?